KİLER ODASI. Bu oda derece itibariyle seferli odasının üzerinde ve hazine koğuşunun altındadır. Fatih Sultan Mehmet zamanında kurulan bu oda iç hazine ve hazine odası arasındaydı. Bu odada bulunan gılmanların okuyup yazmak, diğer ilim ve fenleri öğrenmekten başka, padişaha mahsus türlü yemekleri pişirmek, sofra kurmak, salata yapmak, kahve pişirmek, çeşit çeşit şurup ve reçeller yapmak gibi de görevleri vardı. Tüm bu işler gılmanlara, lalalar ve eskiler tarafından büyük bir titizlikle öğretilirdi. Ayrıca sarayın geceleri ışıklandırılması da bu koğuşun fertlerinin göreviydi. Şamdanları temizlerler, mumlarını dikerler, yanan mumun kömürleşen fitillerini hususi ve altından yapılmış mum makasları ile keserlerdi. Padişah yemek yediği zaman padişahın önüne yemeği koyup kapağını açan, sahan değiştiren, yani sofra servisini bizzat üstlenen bu odanın amiri olan ve kendisine serkilare-i hassa denilen kilerci başıdır. Hatta padişah yemeğe başlamadan önce kendisine karşı bir suikast tertiplenmediğini göstermesi bakımından kilercibaşı yemekten de tadardı. Rütbe itibariyle kilercibaşından sonra kiler kethüdası gelir. Bunlardan başka 12 tane eski vardır ki büyükleri çavuş makamında peşkirbaşı olup mumbaşı, peşkir şakirdi, tutucubaşı, bülbülcübaşı, tepsicibaşı, yemişçi, turşucu da bu eskiler arasındadır. Kilercibaşı, kiler kethüdası ve peşkirbaşı bu odanın ara ağalarıdır. Rikab-ı Hümayun şerbetçiliği de kiler odasında bulunan bir memuriyettir. Şerbetçi olan kişi acemi ağa olsa da bıçaklı eski itibarını kazanırdı. Şerbetçi sarayın reçel, helva gibi şekerlemelerini ve türlü türlü içeceklerini hazırlamakla sorumluydu. Tüm bu işleri yaparken abdestli olması gerekirdi. Şerbetçi, Doğu'nun bu alanda hazırladığı en değerli ve nadide malları almak için her yıl Mısır'a giderdi. Kimi zaman padişah için Mısır'dan hummas şerbeti, Edirne'den gül şerbeti ve Şam'dan dibası şerbeti gelirdi. Peşkirbaşı padişah için gelen ekmeği saklardı. Şayet koğuşta bir oğlan suç işlemişse peşkirbaşı tarafından kiler kethüdasına götürülürdü. Mumbaşı padişahın suyunu saklar, saray koğuşlarının kandillerini yakardı. Peşkir şakirdi, padişah yemekten sonra altın siniyle kaşıkları ve sofrayı yıkardı. Turşucu, turşu ve yoğurtları, yemişçi de padişaha mahsus yemişleri saklardı.